Peak yapmak, taper nedir? Hepimizin bir hedef yarışı ya da etkinliği var. Genelde bu sebeple antrenman yapıyoruz. Fakat biyolojik yapımız gereği form seviyemizi her zaman bu etkinlik için gerekli olan üst seviyede tutmamız mümkün değil. Bu gerçekten yola çıkarsak doğru zamanda doğru formda olmaya peak yapmak denir diyebiliriz. Peak yapmak katıldığınız etkinliği ya da yarışı size çok kolay gibi hissettirip o zamana kadar yaptığınız antrenmanların işe yaradığını ortaya çıkarttırma sanatıdır. En yüksek seviyedeki elit atletler bile genelde yılda 3 ya da 4 defa maksimum peak yapabilirler. Peak yapmak için etkinlik öncesindeki 10 ila 21 günlük fitness ve fatigue dengesini göz önünde bulundurarak form seviyesini en yüksek noktaya taşımak için geçirilen döneme de taper dönemi denir. Taper dönemi sadece yan gelip yatmak ve dinlenmek değildir. Kendimin antrenörü oynatma listesinde taper ile ilgili detaylı bilgiyi bulabilirsiniz.